Arkadaşlar Orange Kulübü'ne hoş geldiniz. Bugün size e, Herbalife'ın Smart Shaker'ından bahsedeceğim. Smart Shaker içindeki parçaları nedir, ne işe yarar ve e, nasıl kullanılır, e, dışarıdaki hayatımızı nasıl kolaylaştırır ondan biraz bahsetmek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir e, shaker geliyor. Genelde üye olduğunuz zaman üye paketiyle birlikte geliyor. E, şu anki sırt çantası ile birlikte çantanın içinde var veya ekstra satın alabiliyorsunuz. Smart Shaker diye geçiyor. Neden Smart Shaker? Çünkü birkaç parçadan oluşuyor ve hayatınızı kolaylaştıran bir shaker. E, öncelikle bir bakalım ne var içinde. Bir kapağı, içinden böyle bir tel çıkıyor. E, şöyle iki tane odacık çıkıyor. Şu şekilde. Bir de şöyle yeşil bir malzeme çıkıyor. Evet dostlar, şimdi şu görmüş olduğunuz şu parça tel e, kafa karıştıran malzemelerden biri. Aslında çok basit. Yapacağınız tek şey bunu açıp şu şekilde öncelikle bunun içine koyuyorsunuz. Sonra bunun içerisine e, sütünüzü veya suyunuzu koyuyorsunuz. iki yemek kaşığı Herbalife Shake koyup şu şekilde kapağını karıştırıp kapatıp iyice sıkarak şunda tam takıldığına emin olun. Şu şekilde bir tık sesi gelsin. Sonra karıştırarak açıp shake'ini içiyorsunuz. Peki diğer parçaları ne? Diğer parçaları da şu. Varsayalım arkadaşlar bir yere seyahate gidiyorsunuz. Herbalife Shake'in şöyle bir özelliği var. İçine suyu koydunuz, kaşıkla shake koydunuz, karıştırdınız. Ama iki saat sonra içeceksiniz. Çıktınız, iş yerinizde kullanacaksınız. Bu shake içerisinde koyulaşıyor, yoğunlaşıyor. Bunun düşünerek yapılmış bir şey bu. Bu haznenin içerisine şu Herbalife Shake'imiz ve mesela bugün geç kaldınız, kahvaltınızı dışarıda yapacaksınız ama bir saat sonra yapacaksınız. Bunun içine iki yemek kaşığını koyuyorsunuz. Bakın şu şekilde altına vidaladınız. Gördüğünüz gibi tozu ayrı bir yerde, sıvısı ayrı bir yerde. Suyunuzu da buraya koyun. Bunu da bu şekilde kapatıp çantanıza atabiliyorsunuz. Sonra gideceğiniz yerde çıkartıp bunu, içinde su var, kapağını açıp bunu bunun içine dökerek shake'inizi hazırlayabiliyorsunuz. Doğal olarak taze taze shake'inizi hazırlamış içmiş oluyorsunuz ve koyulaşma sorunundan da e, sorununu ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Peki şu hazne nedir ve bu nedir? Bu da şu şekilde arkadaşlar. Şunu bu şekilde koyuyoruz. Gördüğünüz gibi bu bunun içine yerleşiyor. Şimdi Herbalife'ın birçok vitamini, minerali var. Mesela erkek vitamini. Ben dışarı çıkacağım, seyahate gideceğim. Belki iki günlük, üç günlük bir yere gitmek istiyorum ama bu kutuları yanıma almak istemiyorum. O kutuları yanıma almak istemediğim için kullanacağım kadar vitamin almak istiyorum. Mesela iki gün gideceğim, atıyorum size üç, üç, altı tane vitamin.
Şu bölüme koydum. Gördüğünüz gibi bu bir tablet kutusu. Diğer tabletlerimi de aldım. Onu da ayrı bir bölüme koydum. Bu şekilde gördüğünüz gibi size bir tablet kutusu. Bunu da bu şekilde yine aynı şekilde gördüğünüz gibi burada muhafaza edebiliyorsunuz. Şimdi shake'im, suyum tamam. Tablet kutu, tablet kutum da tamam. Tabletlerimi de aldım. E, bunu da bu şekilde shake'imi de koyarsam doğal olarak shake'im, tabletlerim ve sıvım ve shaker'ım, her şeyim bu şekilde hazır olmuş oldu. Bir de burada küçük bir takma klipsi var. Bunu buraya takıyorsunuz. Belinize veya herhangi bir çantanızın kenarına takarak e, kullanımını sağlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oldukça pratik ve kullanışlı bir shaker. Ee, diğer bir uzun shaker da var biliyorsunuz. O uzun shaker'dan, uzun shaker yerine bunu kullanıyorum. Bunun oldukça da hacmi küçük. Bu şekilde katlanıp iç içe girdiği zaman kullanacağınız zaman da en fazla bu kadar oluyor. Ve e, her yerde seyahatte, orada burada günlük iş yerinizde götürebileceğiniz, akşama kadar sizi vitaminleriyle, shaker'ı idare edebilecek pratik bir smart shaker. Umarım faydalı olmuştur. Hoşça kalın, bay bay.